Bangu'dan herkese merhaba. Ürünümüz on sekiz milim birinci kalite suntalamdan üretilmektedir. Montaj için öncelikle aparatlarımızı bu şekilde gruplamamız montaj aşamasında bize kolaylık sağlayacaktır. Öncelikle Unifix aparatımızı Unifix kanalına yerleştiriyoruz. Unifix gövdelerimizi yuvalarına yerleştiriyoruz. Fix'li yani kavelalarımızı kavela kanallarına yerleştiriyoruz. Aparatlarımızı taktıktan sonra alt bölümde yer alan iki tane yatay parçamızı ve iki rafımızı Unifix kanallarına denk gelecek şekilde Minifix millerimizi yerleştiriyoruz. İki raf ve altta yer alan iki tane yatay parçamızı millere oturtuyoruz. Unifix vidasıyla sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Parçalarımızı yerleştirdikten sonra diğer ayağımızı aynı şekilde millere oturtuyoruz. Unifix vidasıyla sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Üst tablamızı Minifix millerin olduğu kanala yerleştiriyoruz. Arkalık vidasıyla dört milim arkalığımızı ürünün arka tarafına montajını yapıyoruz. Üst kısımdan iki üç milim pay bırakarak kapağımızın montajını yapıyoruz. Kulp vidasıyla kulpumuzun montajını yapıyoruz. Tapalarımızı vidalara yerleştiriyoruz. Ürün ile birlikte iki adet askı elemanı gönderilmektedir. Dilerseniz ürünü duvara sabitleyebilirsiniz. Bangu'yu takipte kalın. Sağlıklı günler.